Hürmetli ve kıymetli misafirler, değerli kalem sahipleri, bacı kardeşlerimiz, her şeyden önce mübarek Şaban ayınızı kutlarız. Hepinize sıhhat ve afiyet niyaz ederiz. Davetimizi kabul etmenize sizlere vefa ve şükran borçlusuyuz. Allah sizleri milletimizin başından eksik etmesin. Türkmen edebiyatının bir dalı olan Hüseyni Edebiyatı, El Edebil Hüseyni ve derneğimizin de çalışmaları sırasında birkaç hafta önce derneğin üyeleriyle fikir alışverişinde edebiyat sorunu göz önünde tutuldu. Bu da neden Türkmen edebiyatı bir sükunet halinde yaşıyor. Bu kadar kalem sahipleri olmasına rağmen neden bunları bir araya getirip bir yarışma yapalım? Belki güzelim edebiyatımıza bir kıvılcım kadar ışık tutmuş olursak ne mutlu bizlere.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Giriş. O üç başlı yaşlı ok, o üç başlı samlı ok Azğarı bizden aldı. Hermele yandaşları kinli fikirde kaldı. Bu kez iki başlı oxu xərdələ buladılar, attılar mərd təzəyə, ki rəziətdən can çaldı.
Dendenoğlu yazdı, okusun herkes. Hüseyin mektebinden alsınlar bir ders. Hakkı zikretsin artık son nefes. Kalemi ok olsun batıla karşı.
Bugün burada Tazehurmatu şehrinde, Teze şehitler diyarında Hüseyni bir festival ve bir yarışma yaptık. Tazehurmatu'dan ve Duzhurmatu'dan ve Beşir'den ve Tisin'den gelen genç şairlerimiz, kardeşlerimiz İmam Hüseyin'in de yolunda şiirleri methedipler, okuyuplar. Ve inşallah bu yarışmada da katılmak var. Müsabaka var, birinci almak, ikincini, üçüncünü. Bunlara da inşallah armağanları var. Kalan şairlerden beraber.
Tabii gördüğünüz gibi Tezehurmatı Ehl-i Beyt şairlerinin rabıtasının düzenlediği bir Şi'r-i Hüseyni yarışması. Bugün Türkmen elinin bütün bucağından şairleri toplayıp arada bir yarışma haz ettik. Kültürümüze, edebiyatımıza hizmet olarak dedik. El Edeb-el Hüseyni dediğimiz niçin? Çünkü bizim derneğin adı Ehl-i Beyt şairleridir. Ona göre Şi'r-i Hüseyni yarışması kurduk. Gelecek günlerde umudumuz var. Başka bir konuda şehitlerimiz olsun, vatan olsun, millet olsun, Türkmen olsun, onlar için de birer gece hazırlamışıq. Umudumuz bütün Türkmen elinden edebiyatlarımız olsun, milletimiz olsun, bize destek olsunlar. Çünkü biz de yaptığımız bu, harcadığımız bu çaba milletimiz içindi, vatanımız içindi, dilimiz içindi.